Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bu güzel pilavın tarifini paylaşmak istiyorum. Gerçekten görünümü kadar tadı da çok güzel oluyor. Şu ana kadar denemediyseniz sizlerin de denemesini öneriyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu pilavı geçen de misafirlerim geldiğinde yapmıştım. Şu ana kadar denemediyseniz ve değişik tatlardan da hoşlanıyorsanız gerçekten denemelisiniz. Çok nefis bir tat oluyor. Birazdan nasıl yaptığımı da sizlerle paylaşacağım. Çok nefis, güzel bir tat. Bilakis misafir sofralarına çok yakışıyor. Denediğinizde sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Şimdi nasıl yaptığıma şöyle bir bakalım. Öncelikle köfte harcını hazırlayalım. Bir tane kuru soğanı küçük küçük doğruyoruz. Kıymam benim iki yüz elli üç yüz gram kadardı. Kıymamızın içerisine bir yumurta kırdım. İçerisine şimdi doğradığım soğanları ekliyorum. Bir tane kuru soğan doğradım. Kıymam bu arada göründüğü gibi yağsız kıyma. İçerisine bir çay bardağı kadar irmik katıyorum. İrmik köftenin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi baharatları ekliyorum. Baharat olarak pul biber, kırmızı toz biber, tuz, kuru maydanoz, iki diş doğranmış sarımsak ve Adana köfte baharatı da ekledim. Siz isterseniz değişik baharatlar da ekleyebilirsiniz. Şimdi güzelce yoğuralım. Köfte harcımızı mutlaka çok güzel bir şekilde yoğuralım. Daha sonra fındıktan biraz büyük olacak şekilde küçük toplar yapalım. Arkadaşlar, bu köfteyi daha önceden hazırlayıp buzluğa da koyabilirsiniz. Misafirleriniz geleceği zaman kızartıp kullanabilirsiniz.
Bu kadar köfte çıktı. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, biraz da sıvı yağ ekledikten sonra birazcık tel şehriye katıyorum. Onları kavuruyorum. Daha sonra iki su bardağı pirinci ekliyorum. Arkadaşlar iki su bardağı pirinci yıkadıktan sonra yaklaşık yirmi dakika ılık suda bekletiyorum. Ondan sonra pilav yapıyorum. Daha güzel oluyor. O aşamaları fazla çekmedim. Güzelce kavuruyorum. Nasıl pilav yaptığımla ilgili daha önceden bir video paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. iki su bardağı pirinç için üç su bardağı kaynar su kullanıyorum. Bu tam denk geliyor arkadaşlar. Siz de öyle yaparsanız pilavınız tane tane çok güzel olur. Şimdi kapağını kapatıyorum. Önce harlı ateşte, daha sonra kısık ateşte pişiriyorum. beş on dakika kapağını açmıyorum. Aradan on dakika geçtikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tane tane bir pilav oldu. Şimdi pilavı kenara alıyoruz. Sosu için hazırlığa başlayalım. Pilavımız demlenirken domatesleri küp küp doğrayalım. Ben sosu için altı tane orta boy domates kullandım. Gördüğünüz gibi küp şeklinde doğruyorum. Domateslerin hiçbir zaman kabuğunu soymuyorum. Pişince zaten kaybolup gidiyor. Gördüğünüz gibi domateslerimizi doğradım. Bunu kenara alıyorum. Daha sonra köftelerimizi kızgın yağda kızartıyorum. Ben köfteleri iki seferde kızarttım. Siz de yaptığınız köfteye göre bölüp kızartabilirsiniz. Güzelce kızartalım. Kızaranları alıp diğerlerini şimdi kızartacağım.
Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kızardı. Şimdi bunları içinden çıkarınca içerisine doğradığımız domatesleri atıyoruz arkadaşlar. Çok fazla yağ varsa yağını biraz çıkartabilirsiniz. Aynı tencerede domates sosunu yapmaya devam ediyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum ki sosumuz daha güzel kırmızı renkte olsun. Biber salçamızı da güzelce ezip yedirelim. Biraz da tuz ekliyorum. Salçam tatlı olduğu için içine birazcık da pul biber ilave ettim. Tekrar pişirmeye devam ediyorum. Tam sos kıvamında olacak. Eze eze pişiriyorum. Sosumuz hazır oldu. Pilavı bir borcama aldım. Üzerine kızarttığım köfteleri döküyorum. Biraz düzelteyim. Misafirlerim bekliyor yemek yetişsin diye acele yapmaktan o anda kamera açmayı unutmuşum. Sos dökme aşamasını çekmemişim. Siz istediğiniz şekilde dökebilirsiniz. Ben bu şekilde döktüm. Görüntüsü güzel, lezzetli bu pilavı sizler de deneyin. İnşallah beğenirsiniz. Biz çok sevdik. Tavsiye ediyorum. Misafirlerim geldiğinde çektiğim bu görüntüleri de videomun sonuna ekleyeyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.